Ocak'taki duruşmayı biz de yakından takip edeceğiz. Pınar ne yazık ki ilk değildi, son da olmayacaktı. Onun gibi kadına şiddete kurban gidenlerden biri de Songül'dü. Daha yirmi beş yaşında gelinlik giymeye hazırlanırken düğününden bir gün önce acımasızca katledilmişti. Onu geri getiremese de bu defa yüreğimize bir nebze olsun su serpen bir karar var. Mahkeme katile indirim uygulamadı. Onu döve döve öldüren nişanlısı müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Düğün günü kara toprağa girmiş, gelinlik değil kefen giymişti. Songül'ü döve döve öldüren cani nişanlısından başkası değildi. Cezası belli oldu. Bir buçuk yıl önceydi. Songül Yalçın'la nişanlısı Yunus Emre Akar arasında düğünden bir gün önce iddiaya göre takı kavgası çıktı.
O bir, bir vahşi. Benim kızım sana ne yaptı? Eşkıyalık mı yaptı? Ben seni istemiyorum, sen baban ile ben babam ile diyebilirdi. Bu duruma neye getirdi? Benim içime ateşi bastı.
yirmi beş yaşındaki genç kızı Bursa'daki evinde acımasızca darp etti. Songül kaldırıldığı hastanede can verdi. Düğün günü gelin toprağa, damat cezaevine girdi.
Yaptıkları cinayeti örtbas edebilmek için takıları uydurdular.
Mahkeme nişanlısını öldüren cani hakkında takdir ve tahrik indirimi uygulamadı. Katil müebbet hapis cezasına çarptırıldı.